Diş sıkma problemi mi yaşıyorsunuz ve hayatınız bir dönemde diş sıkma problemi mi yaşadınız? İşte bu video tam size göre. Diş sıkma problemi çocukluktan yaşlılığa kadar hayatımızın bir dönemde veya birçok dönemde bizi etkilemekte, hayat kalitemizi bozmakta. Diş sıkma problemi sadece dişlerimizi küçültüp dişlerimizi kırmamakta. Çene eklemine zarar vermekte, çenede ses gelmesi, klik dediğimiz ses gelmesi, çenede kireçlenmeler, çene ekleminde sağa sola kaymalar oluşturmakta. Bununla da bitmemekte, baş ağrısı yapmakta. Hatta bazı hastalarım torba torba ilaç kullanmakta ve migren ağrısıyla karışmakta. Diş sıkma problemi baş ağrısını da bitmemekte. Ayrıca boyun ağrıları yapmakta, sırt ağrıları yapmakta ve bizim hayat kalitemizi tümden etkilemekte. Peki biz diş sıkma problemini bu kadar sık yaşıyoruz. Diş sıkma probleminin sebebini biliyor muyuz? Genellikle sebebi bilinmemekte ama en çok şüphelenilen genetik. Ebeveyni diş sıkan kişilerin çocuklarında da diş sıkma problemi olmakta. Hatta diş sıkma problemini 6 yaşta bile görmekteyiz. Ve bu kişi erişkinliğe ulaştığında daha fazla sıkmakta, hayat kalitesini daha da kötü etkilemekte. İkinci bir neden herkesin tahmin ettiği gibi stres. Stres sadece dişlerimizi sıktırmamakta, aynı zamanda bizim diş sıkma problemimiz varsa onu da derinleştirmekte. Stres diş sıkma problemini genelde adrenalin aksımızı hareketlendirerek ve beyindeki kimyasalları değiştirerek yapmakta ve bu şekilde uyku kalitemizi de bozmakta. Üçüncü bir neden çenedeki, dişteki oklüzyon problemler. Oklüzyon problemleri dişlerimizi birbirine yeterli derecede değdiremediğimiz için sıkma hareketi yapmaktayız ve bu da problemleri derinleştirmekte. Peki birçok sebep sıralanmış. Genelde kesin sebebi de bilmemekteyiz. En güçlü sebep de genetik olmasına rağmen biz diş sıkma problemini tedavi edebiliyor muyuz? Genelde bunun yanıtı net, %100 bir tedavisi yok. Bunun için birkaç tedavi yöntemi geliştirilmiş durumda. En önemli tedavilerden biri bilişsel terapi. Bilişsel terapi kişinin farkındalık terapisi. Kişi diş sıkma probleminin farkına vardığı zaman diş sıkmayı azaltacak ve bu şekilde daha az sıkacak. İkinci bir terapi yöntemi biofeedback terapi. Biofeedback ile biz diş sıkma kaslarını sıktığımız zaman kendimize, beynimize bir uyarı gönderiyoruz diş sıktığımıza dair ve bu şekilde diş sıkma problemimizi azaltıyoruz. Bu tedavi de kısmen başarılı bir tedavi. Üçüncü bir tedavi daha çok diş hekimlerinin kullandığı çene içine, ağız içine yerleştirilen gece plakları. Gece plakları genelde kişiye özel üretilmekte ve ağız içine yerleştirildiğinde geceleyin diş sıkma problemimizi azaltmakta veya azaltmasa bile dişlerimize zarar vermeyecek şekilde sıkmamızı sağlamakta. Bir dezavantajı bakteri üremesine neden olduğu için çoğu kişi tarafından kullanımı kolay değil. Dördüncü ve en önemli terapi yöntemi ise botoks. Diş sıkma kasları bildiğimiz gibi vücudun en kuvvetli kasları. Dişlerimizi sıktığımız zaman 500 Newton'a kadar bir kuvvet uygulamaktayız ve bu şekilde kemiği bile kıracak güçteyiz.
Bizim çenedeki kaslarımız bu kadar kuvvetliyken ve biz botoks yaptığımızda botoks kaslarımızı gevşetecek. Ve bu şekilde dişlerimizi sıkamayacağız. Sıkamadığımız zaman diş kırılmaları, çene eklem problemleri, baş ağrısı, boyun ağrıları gibi semptomları azalttığımız gibi yüzde de diş sıkma kaslarının genişlemesini azaltıp yüzümüzde incelme ve slimleşme sağlayacağız. Bu şekilde diş sıkma kaslarına botoks uyguladığımız zaman bizim günlük yaşamımızda da bir zararı olmamakta. Çünkü diş sıkma kaslarına yaptığımız botoks bizim yeme kabiliyetimizi bozmamakta, dışarıdan bir kişi tarafından anlaşılmamakta. Tamamen bizim fazla sıktığımız kasları geriletmekte, azaltmakta, natürele döndürmekte. Bu tedavileri klinikte, doktor kontrolünde uygulamanızı öneriyorum. Teşekkür ederim.